Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Annem! Annem!
Tamam. Hadi, hadi. Hadi hemşire hanıma yardım et. Hadi güzelim.
Annem! Annem! Annem!
Tamam, tamam, tamam.
Annem!
Hadi güzelim, hadi yardım et. Sık elimi, sık elimi, sık elimi. Tamam. Tamam, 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 tamam.
Konuşmuyor. Kıpırdamıyor hiç. Duruyor öyle.
Dayı, benden istediğin bir şey var mı? Duramam ben dayı. Bir şey yapacağım. Azat fena. Uyuttuk yine. Başka türlü sakinleşmiyor. Dayı. Ezel nerede?
Durmuyor Ali. Dayı desen ağzını bıçak açmıyor. Azad'ı zor uyuttuk. Ben, ben ne yapacağım?
Tamam tabii. Azad'ın yanına gir, uyanırsa bize haber ver.
Yeter. Yeter.
Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi.
Yeter. Yeter.
Karın annesini kaybetti.
Ya ben şimdi ne diye?
Bırakacaksın şimdi bir kenara, yok sen ben. Sinirlenmek, ortalığı dağıtmak yok. Bu insanlar en sevdiklerini kaybettiler bu gece. O ne demek şimdi bir hatırla. Bir sakin ol, hatırla. Hatırla. Sakin ol.
Sakin ol. Ben herkesle ilgileneceğim. Her şeyi halledeceğim. Sen de bana yardım edeceksin. Karın için. Tamam mı? Adamlar dışarıyı kollayacaklar. Kimse dışarıya çıkmayacak. Sen Azad'a bakacaksın. Ben dayıyla ilgilenirim. Bu geceyi atlatacağız. Yarın olacak. Sonra... Evet Ali abi. Sonra senle ben beraber çıkacağız yola. Tamam mıdır? Ben geldim dayı. Oğlun geldi. Ben iyi edeceğim seni.
Ezel.
Oh.
Aa, ne oldu şimdi?
Ailevi bir meseleymiş.
Kim bunlar Ali?
Annenin hayranları. Arkadaşları.
Annem.
Anneciğim. Anneciğim. Ne yapacağım ben sensiz? Kim bakacak bana? Benim bebeğim olacak. Nasıl bakacağım kendim? Bana kim bakacak? Anne. Anne. Anne gitmesin. Gitmesin. Anne gitmesin. Annemi istiyorum. Gitmesin. Baba. Baba. Oyun değil mi bu? Oyun değil mi? Senin oyunun değil mi? Annem. Annemi getir. Yaparsın sen, dayısın sen. Yaparsın, annemi getir. Getiririm de. Getiririm de annemi getir baba. Baba.
Ah, gene yaptın yapacağını Selman. Gene kaçtın benden önce ha. Aşk olsun sana. Aşk olsun. Ama merak etme. Merak etme. <laughs> Ufak bir işim var. Onu bitirip ben de geleceğim yanına. Merak etme.
Tamam hayatım, hadi Tuncay arabaya geç bekle.
Kenan.
Ramiz abi.
Dayı, dayı burada olmaz.
Bırak! Bırak!
Ben yapmadım Ramiz abi.
Gel gel!
Ramiz abi dinle beni. Bunca yıl yapmadım. Şimdi yapar mıyım?
Bırak dedim sana!
Bırakmam dayı, bırakmam.
Bırak!
Dinle Ramiz abi. Bugüne kadar yapmadım. Bugün yapar mıyım? Ben yapmadım.
Seni gördüğüm ilk güne lanet ediyorum Kenan.
Şerefim üzerine yemin ederim ben yapmadım.
Şeref mi?
İkimiz de şerefimizi gömdük oraya Selma'mla. Sen öldürdün.
O benim de Selma'mdı. Ben yapmam onu öyle şey.
Senin Selman değildi. Senin Selman değildi. Senden hep korktu, kaçtı o. Sen öldürdün Selma'mı.
Sen öldürdün! Neden bırakmadın peşimizi? Neden defolup gitmedin?
Senden kurtarmak istedim çünkü. O gün öldürmeliydim seni. O gün öldürüp kardeşinin yanına yatırmalıydım seni.
Alçak!
Kalleş. Köpek buraya kadar.
Kalleş. Buraya kadar. Su. Ben yapmadım.
Kapa gözlerini. Şimdi sor kendine. Ezel beni ne zaman öldürecek?
Sor. Ben yaptım Selma. Biliyorum ben yaptım.
Abi Allah aşkına delirtme beni. Duyacak.
Bak ben bir kez daha düşün diyorum sadece. Kötü niyetten değil, senin için. Yani Ramiz'le aralarındaki şey işte. Emin misin? Yani güveniyor musun?
Yarın düğün. Daha neyi düşüneceğim? Ne olur abi ya. Bugün üzme beni. En mutlu günüm. Bugün üzme.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Vallahi bu çocuk uzun zamandır aşıktı sana ama itiraf edeyim seni ikna edebileceğine ihtimal vermemiştim Selma.
<laughs> Olsun. Ben de vermemiştim zaten.
Ee ne diyorsun? Sence koca olur mu bu haylazdan? Caymasın iki gün sonra.
Kim? Rüyanda görürsün.
Sonsuza kadar diyorsun yani.
Biz de öyle bey abi. Ölene kadar.
Birkaç sene sonra soracağım tekrar. Hele bir çocuk gelsin. O zaman göreceğim ben seni. Hem de bir sürü çocuk.
Ben bir lavaboya gideyim.
Korkuttun kızı bak. Hele bir çocuk gelsin. Hem de bir sürü çocuk.
Ne yapıyorsun?
İstemiyorum. Gitsin. İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum, anladın mı? Hayır, istemiyorum işte. İstemiyorum. İstemiyorum.
Abim duyacak Selma, ne olur.
Alın bunu içimden. Alın gitsin. Gitsin, yapamıyorum ben. Denedim. Yapamıyorum. Öldüremiyorum. Yatamıyorum o masaya. Hapis kaldım burada. Hapis kaldım.
Geçecek bak. Unutturacağım söz. Çok mutlu olacağız. Yarın evleniyoruz.
İstemiyorum seninle evlenmek. İstemiyorum bunu giymek. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum kendimden. Bu içimdekinden, herkesten, her şeyden. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Ölmek. Ölmek istiyorum.
Ağlama. Mahvettin gelinliğini.
Bu gelinlik var ya, kefenim benim. Bunu giydiğim gün ölmüş bil beni.
Deme öyle. Bırakmayacağım ben seni. Alışacaksın. Seveceğim beni. Ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni.
Senin sevgin bu hayatta başıma gelen en kötü şey Kenan. O sevgin nasıl tecavüz ettirdiyse seni bana, bir gün öldürecek beni. Duydun mu?
Beni senin aşkın öldürecek. Sen öldüreceksin beni. Sen! Sen! Sen!
Daha hızlı.
Ne olduğunu söylemeyeceksin yani bana. Kenan'la evlenmedim daha Ezel. Telefonlarımı açar mısın lütfen?
Kime mesaj atıyorsun?
Sana.
Eyşan.
Konuşmamız lazım. Ara beni. Kenan geldi. Konuşalım mı bir?
Ben bir süre yokum. Bana ulaşamayacakları bir yere gidiyorum. Karşı taraftan kimseyle irtibata geçme. Onlar seni bulmaya çalışacaklardır zaten. Peşimizdeler.
Peki.
Ben Eyşan'ı uzaktan kollarım, sen de kendine dikkat et.
Ne?
Olan biteni bir konuşacağız seninle.
Tamam. Tamam Kenan.
Biri benimle de konuşacak mı? Kenan sana diyorum. Kenan durur musun?
Uzak dur benden.
Uzak mı durayım? Hani biz yakınlaşıyorduk seninle? Birbirimizi daha iyi tanıyorduk. Hani sen bana evlenme... Kenan, böyle gidersen başka bir mana çıkaracağım ama.
Ne gibi?
Vazgeçti diyeceğim benden.
De.
Göze alıyor musun onu?
Alıyorum. Deme. Vazgeçmedim senden. Hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim senden.
Niye gidiyorsun o zaman?
Yanında kalırsam sana ne hissettiğimi görürlerse önce seni alırlar benden. Seni almasınlar diye.
Dikkat et.